Şimdi sizlerle sihirli halka ile başlama yöntemini paylaşıyoruz. İpimizi alıyoruz. Kalın ip olduğu için iki defa doluyorlar bazıları ama ben bir defa yapıyorum. İp sağlam çünkü çektiğim zaman kopmayacak. Böyle şöyle arkadan dolandırıp böyle bir daire oluşturuyoruz. Sonra bu ek yerinden tutup içinden giriyoruz. Çekip sıkıştırıyoruz. Şimdi bu boşluğa istediğimiz sayıda sık iğne dolduruyoruz. Yapacağımız işin sayısına göre 6 tane yapalım biz. 3, 4, 5, 6. Hafif çekiyoruz. Başladığımız yerdeki ilmeklerin içinden geçip bunu tutturuyoruz. Sonra bir zincirle sabitledikten sonra iyice sıkıştırabiliriz. Sıkıştırdıktan sonra şimdi ilk sırada her deliğe çift batıyoruz. 1, 2, 1, 2. Bu ilmeklerin boşluklarından girip ikisini beraber içinden geçiriyoruz. Şimdi başlangıç noktamıza geldik. En baştakinden girip çıkarıp bu şekilde değil, sadece ilmeği içinden geçiriyoruz. Zincir çektik. Şimdi bir üst kata geçebiliriz. Hemen olduğu yerdeki delikten başlıyoruz. Şimdi bu sıra bir tek bir çift yapıyoruz. Aynı deliğe iki defa batıyoruz. Bir tane tek, yanındakine çift batıyoruz. Battığımızın yanına batıyoruz yine.
Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Bu yaptığınız ipin kalınlığıyla da alakalı olarak bu artırmalar değişebiliyor bazen. Azaltılıp çoğaltılabilir. Marullandığı zaman azaltırız artırmayı. Yuvarlandığı zaman çoğaltırız. Bu yaptığınız işe göre değişir. Ama bu belli prensipler var. İlk sıra hep çift. Daha sonra bir tek bir çift. Sonra iki tek bir çift. Üç tek bir çift. Böyle böyle arttığı zaman düzgün bir yuvarlak oluşuyor. Marul da olmuyor. Toplanmıyor da. Dümdüz bir şekilde gidiyor. Kolay gelsin.